Tik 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 tik. Kızım, sahur saati geldi. Işık, sahura kalkacak mısın? İstiyorsan bugün oruç tutma. Sabah zaten okula gitmeyecek misin? Başka bir gün tutarsın. Anne sen git şimdi. Ben beş dakikaya geleceğim sofraya. Işık, uykudan konuşamıyorsun bile. Beş dakika sonra gelmeyeceğini ben de biliyorum. Yat uyu bence. Ben şu alarmını kapayım. Ertesi gün tutarsın orucunu. Hadi iyi geceler. Ben sahura gideceğim. Anne, anne geleceğim beş dakikaya, merak etme sen. Işık. Sabah oldu, hadi okula gideceksin, hazırlan artık. Anne ne okulu ya, alarmım çalmadı ki daha. Of ya. Kızım akşam alarmını ben kapadım, o yüzden çalmadı herhalde. Hadi hazırlan, okula gideceksin. Of ya. Okul mu? Saat kaç? Sekiz. E, e, ben akşam sahura uyanmadım. Olamaz. Şimdi ben sahur yapmadan oruç mu tutacağım? Akşama kadar. Oh tamam. Gidip çantamı hazırlayayım bari. Ay. Of, ne yapacağım ya? Çok açım. Akşama kadar nasıl dayanacağım? Bir de okula gideceğim. Keşke sahura kalksaydım. Annem neden kaldırmamış ki beni? Kitaplarım nerede? Şunları alayım. Şurada da azıcık makyaj yapayım bari. Tamam, bu kadar yeter. Artık okula gidebilirim. Baba ben hazırım. Arabayı çalıştır. Of, günaydın. Aa kanka günaydın. Günaydın Işık. Oruçlu musun? Ya evet oruçluyum aslında ama gece alarm uyanamamışım. Sahur yapamadım yani. Ve gerçekten çok yorgunum ve çok açım ve daha iftara çok var. Ve bugün sınav da var. Ya keşke bugün tutmasaydın ya. Zaten sınav vardı. Yani tutmasan bir şey olmazdı aslında. Ya evet ama tutmak istedim. Ben Ramazan'da oruç tutmayınca kötü hissediyorum. Neyse, umarım sınavın güzel geçer. İftar da bir an önce gelir umarım. Ay evet ben de oruçluyum da ben yaptım sahur. Ay ilk defa yapamadım ben de zaten. Çok kötü hissediyorum şu an. Neyse şimdi sınava girip çıkacağız hemen zaten okuldan. Azıcık dayan. Evet evet aynen öyle yapacağım.
Başarılar çocuklar, sınavınız başlamıştır. Of ya. Neyse, hemencecik yapayım da çıkayım bari okuldan. Of, bu sorular ne ya? Çok zor. Tam beklediğim yerlerden gelmiş. Tık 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 tık. Tam istediğim sorular. Aa, ay tam çalıştığım yerlerden. Hocanın verdiği ödevlerden. Bu ne ya? Herkes çok hızlı yapıyor. Bir ben mi yapamıyorum ya? Of, çok yoruldum. Çocuklar, sınavınız bitmiştir. Kağıtlardan uzak durun. Ne? Sınav bitti mi? Evet kanka, bitti şimdi. Ay, şunu da vereyim de kurtulayım artık. Ne? Ama ama ben uyuyakalmışım. Hocam, hocam ben uyuyakalmışım. Yapacak bir şey yok Işık. Uyumasaydın. Artık cevapladığın kadar alacaksın. Ay Işık, uyuya mı kaldın ya? Ya of ya. Neyse. Birkaç soru cevaplamıştım. Umarım doğrudur. Merak etme, doğrudur ya. Umarım. Neyse. Çantamı alayım da eve gideyim. Çok yorgunum. İftara daha çok var. Size görüşürüz yarın. Ah, sonunda ya. Sonunda eve geldim. O kadar yorgunum ki. Neyse. Şu kalan ödevlerimi yapayım bari. En azından bunları çalışırsam bir sonraki sınavda iyi olurum. Hem de ders çalışırsam akşama kadar çok hızlı vakit geçer. Konuşamıyorum bile. Ah. Tamam, biraz kafamızı dağıtalım. Yoksa vakit asla geçmeyecek. Ay, başım çok ağrıdı ya. O kadar çok ders çalıştım ki. Zaten sınavım da kötü geçti. Heh, çok çok yorgunum. Hı. Burası ne böyle? Onlar ne öyle? Ve yemeklerim burada. Ne işi var? Çok kayıyor. Evet, evet. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Hı hı. Ben de o şekilde düşünüyorum. İşte orada.
Gelmeyin, yaklaşmayın bana. Işık sen misin? Benim. Siz kimsiniz? Biz yemek muhafızlarıyız. O ne demek ya? Yemek muhafızları da ne demek? Burası bir yemek dünyası ve biz burayı korumakla görevliyiz. Sadece giriş kısmını tabii. Asıl bu koca dünyada çalışan birçok yemek minişi var. Yani bu ne demek? Yani aslında minişlerin yemek yiyip yemediğini kontrol ediyoruz. Ve şu an neden burada olduğunu biliyor musun Işık? Yemek yemediğin için. Ama, ama ben oruçluyken nasıl yemek yiyebilirim ki? Nasıl yapabilirim bunu? Evet, haklısın Işık. Fakat şu an burada olduğuna göre aslında yemek yemen gerektiğini gösteriyor. Ve buraya geldiğin için bizim görevi tamamlamamız lazım ve sana yemek yedirmek zorundayız. Yoksa kendi dünyana asla dönemezsin. Ama bunu yapamam. Ben oruçluyum ve bunu bozamam. <sighs> E, olmaz yani. Ayrıca burası madem bu kadar e, güzel yemek verilen bir yer, neden bu kadar iğrenç tasarladınız? Etraf bildiğiniz savaş alanına dönmüş. Bunu sana açıklamak zorunda değiliz Işık. Jack, lütfen Işık için biraz yemek getirir misin? Ah, tabii. Tamam, bu senin için yeterli olacaktır. Bunu bir iyilik olarak kabul etmen lazım. Ne yani? Şimdi bunu yemeden kendi dünyama dönemeyecek miyim? Maalesef dönemeyeceksin Işık. E, orucum ne olacak? Burası farklı bir dünya Işık. Orucun burada geçerli değil. Yani aslında bunu yiyip kendi dünyana döndüğünde orucun bozulmamış olacak. Ve bunu yemen gerekiyor. İyi. Peki o zaman. Hayır, sakın yapma. Kaç Işık, kaç. Ne, ne oluyor? Seni küçük fare. Aa! Yakalayın şunu. Ekip gönderin. Işık çabuk şu kaydıraktan çık. Çabuk. Diyorum. Aa! Oh. Eh, ne yapacağım burada? Çık arkadaki kapıdan çık. Kendi dünyana gideceksin. Kaç buradan. Seni kandırmaya çalıştılar. Buradaki yemek minişleri eskiden buraya gelmiş ve kandırılmış minişler. Yani aslında o yemeği yeseydin sen de buraya hapsolacaktın. Kaç buradan, kaç. Ne yapacaksın? Ben başımın çaresine bakarım. Ben yıllardır burada yaşıyorum. Sen git. Seni bücür, sonunda yakaladık. Aa! Hayır. Bir şey beni çekiyor.
Kızım, kızım. Anne, anne. Çok kötü bir rüya gördüm anne. Ya da bayılmışım, bilmiyorum. Kızım, mutfaktaydım, bana seslendiğini duydum. Hemen koşarak geldim. Ne oldu? Anne, çok çok kötü bir kabus gördüm. Bir sürü bir sürü yemekler vardı ve yemek minişler benle konuşuyorlardı ve çok korkunçtu. Kızım, ay çok korkuttun beni, içeriden çığlık attın bildiğin. Ben de iftara yemek hazırlıyordum. İftara çok az kaldı. Sen neden bayıldın ki? Kan şekerin falan mı düştü? Ne zaman yemek yedin? Ee, yani bugün yemedim ki anne ben hiç. Dün yedim işte en son akşam yemeği, sonra da bir daha hiç yemedim. Nasıl yani? Neden yemedin? Ya anne, oruç tutacağım ya, o yüzden yemedim ben. E kızım, akşam sen sahura kalkmadın ki. Sen sahura kalkmadan oruç tutmaya mı çalıştın? Üstelik sınavın varken. Ya anne, ben oruç tutmayınca çok kötü hissediyorum. Kaza yapmak istemedim sonradan da. O yüzden tuttum işte. Ah kızım ah. Ama bayılmışsın ki sen çoktan. Hadi gel bakalım masaya otur da bir şeyler ye. Öyle olur mu hiç? Ay, annem kızdı bana ya. Neyse. En azından orucu tuttum. Öyle düşünelim. Uh. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım yine e, Ramazan'la alakalı çektiğimiz videoyu beğenmişsinizdir. Geçen hafta da Ramazan'la alakalı bir video çekmiştim. Çok istek üzerine ve e, Ramazan ayında olduğumuz için bir tane daha çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz oruç tutuyor musunuz ya da e, orucunuz tam gün mü yoksa yarım gün mü? Onları yoruma yazmayı unutmayın. Hepsini elimden gelince kalpleyeceğim. Bu arada istek videolarınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Ve tabii ki kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz ve bize destek olmuş olursunuz. Bu sayede daha çok video yüklemeye çalışırız. Hepinizi çok seviyoruz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Sonraki miniş videomuzda görüşmek üzere. Minişler L P S Pati kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.